Cumhurbaşkanı Erdoğan Litvanya dönüşünde NATO zirvesine dair tüm ayrıntıları uçakta gazetecilerle paylaştı. Hemen Ankara'ya gidelim. Arkadaşımız Sultan Akdoğan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemli açıklamalarını aktaracak bizlere. Evet Sultan, seni dinleyelim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan o kritik NATO zirvesini tamamladı ve yurda döndü. Dönüş yolunda da gazetecilerin sorularını cevapladı. Özellikle kritik açıklamalar yaptı. Onların detayına bakacak olursak Cumhurbaşkanı Erdoğan aslında Litvanya'ya gitmeden önce Atatürk Havalimanı'nda İsveç'in üyeliğine onay vermek için Türkiye Avrupa Birliği'nin kapılarını açın çağrısı yapmıştı. Ve bu kapsamda da zirvede liderlerle görüşmeler gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan o görüşmelerin detaylarını verdi. Özellikle Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik sürecinin yeniden canlandırılması noktasında olumlu bir kanaat hakim dedi o görüşmelerde. Türkiye ekonomisine çarpan etkisi yapacak Gümrük Birliği'nin güncellenmesi konusunda müzakereleri hızlandıracağız dedi ve aynı zamanda da vize serbestisinde de mesafe alacağımıza inanıyorum dedi. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle Avrupa Birliği ülkelerine sözlerini tutmaları konusunda, terörle mücadele konusunda da bir çağrı yaptı. Sizler özellikle ülkelerinizdeki teröristleri bizlere iade ettiğiniz noktada biz de olumlu adımlarımızı hayata geçireceğiz dedi. Geçen yıl üzerine mutabık kalınan konular konusunda da bunların hayata geçmesinin altını çizdi ve geldiğimiz noktada özellikle teröristlerin iadesi ve Avrupa Birliği'nin terörle mücadelede Türkiye'nin çıkarlarını gözetmesi noktasında da tavizsiz olduğumuzu muhataplarımıza ilettik dedi. Bir yandan da aslında Türkiye'nin Amerika ile F on altı müzakereleri de merak ediliyordu. Bu konuda Cumhurbaşkanı Erdoğan zirve kapsamında A B D Başkanı Joe Biden'la da bir görüşme gerçekleştirmişti. Bu konuda özellikle F on altıların satışıyla ilgili Biden ve yönetimi ülkemiz lehine bir tutum sergiliyor dedi. Şu anda e, Türkiye ve Amerika arasındaki bu görüşmelerin hız kazanacağını söyledi ve takipçisiyiz dedi. Sürecin lehe dönüşmesi de inşallah temin edilecektir dedi F on altıların satışı konusunda. Ve düzensiz göçle mücadele, bu konuda da gözler Türkiye'de lojistik olarak özellikle e, Türkiye'nin stratejik konumu açısından da göçmen kaçakçılıklarına göz açtırılmayacağının altını çizdi. Düzensiz e, göçmenler konusunda gözle görülür değişiklikleri vatandaşlarımız da hissedecek vurgusunda bulundu ve ekonomiye dair de mesajları vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Özellikle enflasyonun tek haneye düşürülmesi için gereken tüm adımları atmaktan geri durmayacağız dedi. Vatandaşımızın refahı için tüm adımlar atılacaktır ve enflasyon tek haneli rakamlara kısa sürede düşecektir dedi ve sosyal yardımlarında artacağının mesajını verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan dün Litvanya dönüşü uçakta yaptığı açıklamalarda. Özellikle Türkiye Aile Destek Paketi programında ödemelerin başladığını da söyledi. Bir yıl sürecek bu ödemeler dedi ve dört milyon haneye bu ödemelerin gerçekleşeceğini söyledi. Şimdi ekonomi demişken bir yandan da aslında Türkiye'de milyonlarca kişinin gözü kulağı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki torba yasa görüşmelerinde özellikle memur ve emeklilerin maaşlarına yapılacak artışları görüşüyor Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bu konuda en düşük memur maaşının yirmi iki bin liraya yükselten düzenleme, Ve emeklilere yapılacak yüzde yirmi beşlik artış da Meclis Genel Kurulu'nun gündeminde. Dün torba yasadan yedi madde geçti. Ee, ama şu ana kadar torba yasadaki e, maddelerin içerisinde emeklilere yapılacak artış henüz geçmedi. E, toplumda da bir beklenti var. Emeklilere yapılacak yüzde yirmi beşlik artışın toplumda beklentileri karşılamadığı yönünde emeklilerin talepleri de dile getiriliyor. Bu konuyla ilgili de gözler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'da. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, teklife e, yapılacak bir önergeyle bu düzenlemede oranları e, değiştirmesi de söz konusu. Bununla ilgili de şunu söyleyelim. Teklifin e, maddeleri genel kurulda görüşülüyor ama AK Parti tarafından verilecek bir önergeyle bugün teklifin kaçıncı maddesinde olursa olsun bu düzenleme hayata geçirilebilir. Bugün de o yüzden gözümüz kulağımız gün boyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görüşmelerde olacak. Emeklilere yapılacak yüzde yirmi beşlik artışta bir oransal artış gerçekleşecek mi? Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki gelişmeleri de yakından takip ediyor olacağız. Ankara'nın sıcak gündem başlıkları bu yöndeydi. Biz detaylarını elbette ki A T V Ana Haber'de izleyicilerimizle buluşturacağımızı söyleyerek Ankara'dan sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.